Sevgili gençler, Orman Bakanlığı'nın Gıdanı Koru, Sofrana Sahip Çık diye bir kampanyası var. Bu kampanyadaki amaç bir söz veriyorsunuz ve verdiğiniz söz üzerine size bir belge veriyor. O belge karşılığında Orman Bakanlığı sizin adınıza 5 fidan çeşitli yerlere dikiyor. Bu kampanyaya katılmanızı arzu ediyorum. Ben şahsen katıldım. Biliyorsunuz ülkemiz kurak ve yarı kurak bir bölgede hızlı bir şekilde iklim değişiyor. Kurak bir bölgeye doğru gidiyoruz. Ağaç dikmenin çok büyük önemi var. Hepimizin buna duyarlı olmamız gerekiyor. Bakanlığın bu yöndeki çalışmalarına bir vatandaş olarak destek olmamız gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin yeşil olması gerekir. Ağaçlanması gerekir. Bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde size bir belge veriyor. Sen de söz ver, sofranıza sahip çıkalım diyor bu belgede. Şimdi videosunu izleyeceğiz Orman Bakanlığı'nın.
Sofranasahipçık.com'dan gıda israfı ve kaybı ile ilgili verdiğimiz sözlerle dünya rekoruna koşuyoruz. Peki siz rekora nasıl katkıda bulunabilirsiniz? Çocuklarımızın tek bir lokması daha israf olmasın diye hep beraber söz verelim. Sofranasahipçık.com adresine girelim. Karşınıza gelen form ekranına sertifikada gözükmesini istediğiniz ad soyadı yazın. Hemen altta yer alan kısma mail adresinizi ya da telefon numaranızı girin. Listeden şehir seçin. KVKK metnini okuyup onaylayın ve gönder tuşuna basın. Ben sözümü verdim. Hadi siz de söz verin. Hep beraber dünya rekoru kıralım. Verdiğiniz her sözle adınıza dikilecek 5 fidanla geleceğe nefes olalım. Soframıza sahip çıkalım, gıdamızı koruyalım.